Hastaneden geldim. Böyle bir yumurta yaptım. Garip bir yumurta oldu ama yanında 40 gram beyaz peynir yapıştır. Çok şükür artık buradayım ya. Raporum çıktı. Rapor neydi lan? İşte sonuç çıktı. ALT, AST temiz. D vitamini eksikliği var ama D vitamini eksikliği de olsun yani, o kadar da değil. Bir kurban kestim ya öğle yemeğinde. 350 gram. Muhteşem.